Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayız. Şimdi umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendikten sonra like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü 1000 abone olmama az kaldı. EYT çıktıktan sonra daha Türkiye'de ve dünyada gezecek, yapılacak çok maceralarımız var. Desteklerseniz sevinirim. Afyon'da görev yapıyorum artık. Banka güvenlik görevlisi olarak. Şimdi bana en yakın coğrafya olan Konya'da ne zamandan beri 4-5 senedir bir gezgin olarak gelemediğim ve içimde olan Şeb-i Arus törenleri şeyiyle beraber, nedeniyle beraber Konya'ya geldim. 3 saat uzaklıkta bir ilimiz. 749.sü düzenlenen Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin ölüm yıl dönümü 17 Aralık'ta ama Konya Belediyesi'nin 10 güne yaydığı bu Şeb-i Arus törenlerindeyiz. Daha önceden gelmiştim buraya ama tam anlamıyla gezememiştim bir sene önce. Eşimle ve ailemle gelmiştim. Bir sene önce de bu yeşil o meşhur kubbe tamirattaydı. Yetkililerden aldığım bilgilere göre harç tutmamış kışın o soğukta ve tekrar şey olmuş, dökülmüş, yaza bitirmeyi düşünüyorlarmış. Ama zaten bu simgesel ve dünyaca ünlü bu yerde bunu çok hızlı ve çabuk yapmaları lazım diye tahmin ediyorum. İnşallah yaparlar. Bugün 10 Aralık 2022. Bu arada kızım Mihrimah'ın da doğum günü. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. 8 yaşına girdim. Bugün Şeb-i Arus törenlerinin ikinci günü. Ben de dün gece geldim buraya. Dün akşam buraya arabamı çektim. Karavanımı diyeyim artık. Orada kaldım. Bugünden beri ve yarın bu avluda olacağım. Buralarda olacağım. Şimdi beraber gezelim. Videoyu tam anlamıyla izlerseniz bilgili ve doyurucu bir video olacağına inancım tam. Teşekkürler. Caminin olduğu yer, meydan olan yer şu caminin ön tarafına düşüyor. Dolaşarak geliyoruz. Buradan güvenliklerden geçtikten sonra bu kapıdan giriyoruz. Burası ilk başlangıç yeri. Sol tarafta Selçuklular döneminden kalma büyük bir mezarlık var. Mevlevilerin hamuş yani sessizlik dedikleri yer. O aradan giriyoruz. Geçtikten sonra buradan giriyoruz. Hava soğuk olmasına rağmen bayağı kalabalık gruplar halinde giriyorlar. Şeb-i Arus törenlerinden mütevellit.
Evet, Şeb-i Arus 749. Vuslat Yıldönümü. Mevlana'nın ölüm gecesini evlilik yıl dönümü dediği yerdeyiz, dediği gündeyiz. Temanın ismi de Dost Ola, Dostu Gör. Temalı. Şimdi buranın 4 tane kapısı var. Bir Çelebi kapısı, Mevlana'nın soyundan gelenlerin girip çıktığı yer. 1925 yılına kadar kullanılıyordu burası. Sonra bu tekke ve zaviyeleri kapattıktan sonra burası daraldı. Sonra burada Küstohan kapısı var. İkinci bir kapı. Bu kapıda istekle şevkle buraya gelenlerin belli bir zaman sonra denendikten sonra kabul edilmediği ve usulca bir şekilde onların da kalbini kırılmadan ayakkabılarını yönünü dışarı çevirerek onlara kabul edilmediği mesajını ilettiği kişilerin çıktığı kapı bu kapı. Küstohan kapısı. Diğer kapı cümle kapısı. Bu kapıdan bütün halk girip çıkıyor. Bir diğer kapı Hamuş, Mevlevilikte hamuş ölüm, sessizlik anlamını taşıyor. O da az önce dediğim o Selçuklu mezarlığına bakıyor. O şu anda tramvay geçiyor aradan. O kapı. Diğer bir kapı da asıl kapı olan bu Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılan, Yavuz Sultan Süleyman da olabilir, karıştırabilirim. Döneminde yapılan o caminin oradan bir kapı var. Şu anda kapalı. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Efendimiz demek lakabı. Asıl adı Muhammed Hüseyini diye geçiyor. Ama halk onu Mevlana Celaleddin Rumi taktı. Mevlana Efendimiz demekti. Celaleddin dini yüzü, dinin yüzü anlamında. Rumi'de eskiden burası Doğu Roma İmparatorluğu'na ait topraklar olduğu için Rumi anlamında geliyor. Burada
Girdiniz?
Burada Valideler Mezarlığı var.
Türbeye girdiniz.
Mahallede burada poşnisin yapan ya da büyük zatların eşlerinin olduğu mezarlar. İşte bu Çelebiyan kapısı burası oluyor. Çıktığımız kapı.
Burada bir sülüs görüyoruz. Sülüste de biraz işlemeli bir sülüs mezar taşı var. Gördüğünüz gibi. Evet, kalabalık. Buralarda şimdi görüyorsunuz tek tek odalar var. Çilehane'de bu Mevlevi dervişlerinin kaldığı, çile çektiği, 40 günlük çile çektikleri odalar var. Şimdi burada Mevlevi ve semazenlerin kullandığı materyaller var, eşyalar falan var. Halk onları geziyor. Buna selsebil deniliyor. Selsebilin anlamı bu. Yukarıda iki tane bir yapı var. Bu Roma döneminden kalma bir yapı. Alt tarafı da sonradan eklenilme. Bu selsebilin anlamı şu. En üstteki çeşme. Tek olarak dünyaya geldik. Sonra eşimiz oldu. Sonra çocuklarımız oldu. Ve sonra iki kişi kaldık. Yine çocuklar evlendikten sonra karı koca kalıyor. Ve en sonunda tek bir şey oluyorsunuz. Tek bir bütün oluyorsunuz. Ve bütün büyük kase orada toplanıyor. Yani deneyim ve şeyler, bilgi, kültür orada şey yapıyor. Onun anlamı o. Bu da Yavuz Sultan Süleyman döneminde yapılan, Mısır seferinden önce gitmeden burada konakladığı, bu onu yaptırdığı şey, su sebili. Şimdi burada yine Türk Müslüman adetlerinden sayılır. Bozuk para atmışlar. Görüyorsunuz. Dilek Çeşmesi diye.
Böyle bir şey, güzel bir şey diyor.
Mevlevi musikisinde neyin çok önemi vardı. Ben de çok severim o sesi. Neyzenlere de büyük bir hürmet edilirdi. Onların mezarı. Burada da değişik büyük dergahların mezarı var. Videonun bir bölümünde bu Hamuşan kapısından yapmak istedim. Kapılardan bir tanesi az önce söylediğim gibi. Şimdi burada türbelerin yanında bir video çekiyorum. Buradan sonra gideceğimiz yer mutfak bölümü. Çünkü önceden burası Mevlana ve Mevlana'dan sonra dediğim gibi 1925'li yıllara kadar sema gösterilerinin, o ayinlerin olduğu, Mevlevi törenlerinin olduğu bir yaşam alanıydı. Bu yola girmek isteyenler tabii ki elini kolunu sallayarak girip çıkamıyordu. 3 gün burada bekliyordu, yapılanları edenleri görüyordu. Ondan sonra tekrar soruyorlardı buranın Yetkilisi devam etmek istiyor musun, etmek istemiyor musun, etmek istiyor musun yüksek sesle. Eğer olur cevabını verdikten sonra burada içeride şimdi şeyini göreceksiniz. Mumyalanmış mankenleri göreceksiniz. Resmedilmiş bir şekilde. Ondan sonra şeye girecekti. İşte hani Mevlana'nın dediği gibi hamdım, yandım, hamdım, piştim, yandım dediği şey burayı söylüyor.
Ben çektim.
Eski tepsiler, ziniler bak. Burası şey mi?
Bahr içinde katre bahroldu hayran bar. Ferş içinde zerre arş oldu seyran bar. Dost göründü künaya, kalmadı bir şey nihan. Tufan olsa cihan, bir katre tufan var. Dost göründü künaya, kalmadı bir şey nihan.
Aa, Çiğdem, bunları çok severim ben.
Tufan olsa cihan, bir katre tufan.
Mutfak bölümünde gezdikten sonra şimdi giriş yapıyoruz. Şurada ne yazıyor? Ya Hazreti Mevlana yazıyor üst tarafta. Alt tarafta da kufi harflerle bu makam aşıkların makamı, eksik gelen tamamlandı yazıyor.
Dilankası sırrın aşinası,
Şimdi buradan giriş yapıyoruz. İlk girdiğimiz yer tilavet kapısı, tilavet odası. Tilavet odasında değişik hattat ve yazı şekillerinde Kur'an-ı Kerim'den ayetler var ve bölümler var.
söyle herkes
Evet, ney sesi gelmeye başladı. Evet, girişimizi yaptık.
Yunus'tur can var. Yasin'in Dilinden Yunus doğru söyler.
Manevi bir hava, ruhani bir hava hissediyoruz burada. Sessiz olmaya çalışıyoruz. Burada Celaleddin Rumi'nin Hazretleri'nin oğulları ve ölümünden sonra katipliğini yapan, 10 yıl postişliğini yapan Çelebi Hüsamettin Hazretleri gibi değişik.
Çekiyorum bir saat zaten.
Ve işte karşımızda Mevlana Celaleddin Rumi'nin mübarek kabri. Dualarımızı yapalım.
Evet, yavaş yavaş ilerleyelim ön taraf.
Ayakta duran şey yok. Zaten o rivayetmiş. Hayatta geldiğimiz öyle anlatmışlar biliyor musun? Ayağa kalkıp.
Bu orta tarafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin 40 bohça içinde sakalı şerifi var. Sedef kakmayla yapılmış. 40 tane bohçanın içinde olduğunu söylüyorlar gören arkadaşlar. Türkiye'de ve dünyada değişik yerlerde var. Burada değişik el yazması ve Mevlana Celaleddin Rumi'den kalma Kur'an-ı Kerimler var. Önceden burada sema gösterisi yapılıyormuş. Yukarısı kadınlar bölümü, alt taraf erkekler bölümü. Değişik el yazması Kur'an-ı Kerimler sergileniyor burada. Semazenlerin döndüğü alan burası. Burada da Kabe'den gelen Kabe örtüleri var. Bu da Celaleddin Rumi Hazretleri'nin giydiği cübbeler var.
Kur'an-ı Kerim'in okunduğu rahle.
Her devirde olduğu gibi.
Yine Mevlana Hazretleri'nin giymiş olduğu cübbe var burada.
Başarısızlıklar diyor.
Camekanlarda sergileniyor.
Toplantı yeri.
Ve giymiş olduğu sikke Hazreti Mevlana'ya ait. Arakiye Hazreti Mevlana'ya ait takkiler. Kabe'den gelen Kabe örtüsü. Büyük ihtimalle Yavuz Sultan Selim döneminden kalma. Evet. El yazması Kur'an-ı Kerim.
Ancak böyle el yazması Kur'an'dan var kendisi.
Bu da sancak tarzı Kur'an-ı Kerim. Şu da galiba dünyanın en küçük Kur'an-ı Kerim'i.
Kur'an-ı Kerim, sancak Kur'an-ı Kerim. <gasps> Maaş teyze.
Evet. Büyüteçle beraber anlaşılsın diye sergilenmiş. Yine aynı şekilde
Baksana Kur'an'ın şeyliğine bak. Sadeliğine bak. Ne güzel ya.
el yazması. Bu da ceylan derisi üzerine yazılmış. Evet, şu yukarıdaki gördükleriniz deve kuşu yumurtası mesela, bakın. Tam orta tarafta korunması için örümcek, üvez gibi haşeratlardan korunması için konulmuş. Evet, mübarek zaten son defa gösteriyoruz. Ve artık buradan da çıkışa geçiyoruz. Sol tarafta mescit var ve bayanlar ve erkekler için ziyaretimizi tamamlamış olduk. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.